Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bluesky nedir ve nasıl kullanılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte bluesky sosyalde kullanıcılar kısa metin ve fotoğraf güncellemeleri gönderebiliyor, birbirlerini takip edip cevap verebiliyor ve diğer kişilerin gönderini paylaşabiliyor. Bluesky'de paylaşılan gönderiler ise buradaki farklı olarak isimlendirildiğini, yani skits şeklinde sizlere söyleyebiliriz. Yani aslında bluesky bir sosyal medya platformudur. Burada istediğiniz gibi metin paylaşabilirsiniz. Yani yazı yazabiliyorsunuz. Fotoğraf paylaşabilirsiniz. Takip edebilir, cevap yazabilir. Yani istediğiniz her şeyi bir sosyal medyada Bluesky'da bulabileceksiniz. Dediğimiz gibi Bluesky'in kullanımı da oldukça basit. Burada sadece ne diyeyim, istediğiniz gibi yeni butonu tıklayarak gönderi paylaşabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.